Bugün sizlere sıklıkla yaşanılan yeme durumu, tıkanırcasına yeme bozukluğundan bahsedeceğim. Öncelikle bu durumu sizlere tanıtmaya çalışayım. Kısa zaman içinde fazla yemek yeme atakları ile görülür. Genel olarak bir insanın bir öğünde tüketeceğinden daha fazlasını tüketirler. Sen de şayet böyle bir durumu yaşıyorsan kendini böyle bir atak halinde kontrol edemeyebilirsin. Yemek yeme davranışının önüne geçebilmek senin için zorlu bir hale dönüşmüş olabilir. Bu durumu gidilen bir piknik aktivitesinde yenilen yemekle, aile toplantılarında yenilen yemek durumu ile karıştırmamak gerekir. İştah duyarak yediğin, keyif veren yemeklerden bahsetmiyorum. Yemek yerken zorlanma durumu varsa sayacağım 5 maddeden 3 tanesi sende mevcutsa yemek bozukluğu yaşıyorsundur. 1. Normalden daha hızlı yiyorsan. 2. Kendini sonrasında rahatsız verebilecek kadar doymuş hissediyorsan, şişmiş hissediyorsan. 3. Aç olmamana rağmen yüksek düzeyde yeme isteği geliyorsa. 4. Bu yeme atakları sırasında utangaç hissedip yalnız başına yeme isteği duyuyorsan. 5. Yemek yedikten sonra kendini suçlu ve depresif hali içinde hissediyorsan. Bu saydığım durumlar tıkanırcasına oluşan yeme bozukluğunun belirtilerindendir. Tıkanırcasına yemek yeme atakları en az haftada bir defa görülür ve bu sürecin en az 3 ay kadar devamlılık gösteriyor olması gerekir. Yeme bozukluğunun oluşumunda birçok faktör etkili olmaktadır. Bazı spesifik duygular tıkanırcasına yeme bozukluğunda ön plana çıkabiliyor. Bu duyguları ise hayal kırıklığı, öfke, üzüntü gibi duygular olarak adlandırabiliriz. Bazı durumlarda öfke ve hayal kırıklıkları durumu üzüntü ve depresyon durumundan daha fazla yemek yeme durumuna yol açıyor olabilir. Genellikle kişiler bu duyguları yaşarken sağlıklı başa çıkabilme yolunu kullanamazlar. Bundan dolayı da yemek yeme davranışını başa çıkabilme mekanizmasına dönüştürüyor. Yemek yemek belki geçici bir rahatlamaya sebep olabilir elbette. Ancak bu durum çok da uzun sürmüyor. Bu rahatlama durumu atağın bitişinden itibaren kendisini utanç ve suçluluk durumuna bırakıyor. Bundan dolayı da kendini daha kötü hissetmeye başlıyorsun. Fark ediyorsak bu ataklar sırasında domates, salatalık gibi gıdaları tüketmiyoruz. Şeker içeren gıdalar tüketiliyor.
Şekerli gıdalar daha kolay ödüllendirilmiş oluyor. Şekerli gıdalar sayesinde kısa süre içerisinde ödüllenmiş hissediyoruz. Ancak bu durum çok da uzun sürmüyor. Yeme bozukluğu yaşayan kişiler sıklıkla duygularının daha da az farkındadırlar. Atak öncesinde bireyler kendilerini zorlayan birçok duyguyu yaşıyorlar. Zorlanıyorlar, öfkeleniyorlar. Bu duygular ve ataklar arasındaki bağlantı durumunu görmekte zorlanıyorlar. Neden yemek yediğini göremiyor. Böyle bir durumu hissettiğim için yiyemiyor. Anlık olarak rahatlama durumu ihtiyacı yemek ataklarına sebep oluyor. Peki yemek yeme davranışı neden bir başa çıkabilme davranışına dönüşüyor? Bunlardan bir tanesi bazı anlık nörokimyasalların vücuttaki değişimleriyle oluşma durumu. Kişiye kısa bir rahatlama hali verdiğinden kişi tekrar bu duruma yöneliyor. Kişiler bu durumun uzun süreceğini düşünerek yemek yeme ihtiyacı yaşıyorlar. Duygularla yemek yeme arasındaki bağı da kuramayınca tam bir kısır döngüye dönüşmüş oluyor. Bir diğer nedense ağzımızın sinirsel açıdan bedenimizin en hassas bölgelerinden birisi olmasıdır. Onunla konuşuruz, besleniriz, sevdiklerimizi öperiz ve bir rahatlama hissine de dönüşmüş olabilir ağzımızla yaptığımız bu şeyler. Doğduktan sonra hayatımızın sürdüğü zaman içinde ağız yolu ile bir şekilde besleniriz. Bu beslenme hali hayatla ilgili duyumsallığımızdandır. Örneğin en temel ihtiyaçlarımızı bir düşünün. Yemek yemek, hayatta kalmak, doymak gibi. Bu temel ihtiyaçlarımızı karşıladığımızda kendimizi güvende hissederiz. Bunu da ağız yoluyla yaparız. Yemek yemek anlık olarak güvende olmamızı sağlar. Ardından gelen utanç ve suçluluk durumu bu durumun uzun sürmesini engellemiş olur. Bu videomuzda verdiğim bilgileri kendini gözlemlemek için kullanabilirsin. Böyle bir durumda ataklar sırasında kendini nasıl hissettiğini gözlemleyebilirsin. Bu sayede hangi duygularının seni yemek yeme davranışına sevk ettiğini keşfedebilirsin. Bu duygularının ataklarını tetiklediğini fark etmen, bu durumunu çözmen için atman gereken ilk adımdır. Yeme davranışı ile aradaki duygu ilişkisini keşfetmen gerekir öncelikle. Sonrasında sağlıklı başa çıkabilme mekanizmaları için bir uzmandan destek alman faydalı olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.